Marina Pilot'a hoş geldiniz. Ben Blue-2 Yelken Akademisi'nden Michael. Bugün bir tekneyi stabilize etme yöntemlerini inceleyeceğiz. Yelken okulumuzda kaptanlık eğitimine başladığımızda her zaman bu tekniği kullanırız. Bu teknik mürettebat ve gemi içinde sakinlik sağlamamızı garanti eder. Tekneyi her iki kıç halat ile hizalayarak ilk halat çözme manevrasından önce teknenin mükemmel bir şekilde konumlanmasını sağlıyoruz. İlk olarak rüzgarsız bir durumu inceleyeceğiz. Bu şekilde bunu biraz içselleştirmenizi sağladıktan sonra yaklaşık 16 knot rüzgarlarla durumu ele alacağız. Bu iki kıç halat kullanma tekniğinin avantajlarını göreceğiz. Bu sayede teknede çok daha az stres oluşacaktır. Simülatörümüzde şu anda teknemizi görebiliyoruz. İskele devir bir pervaneye sahip bir Bavarya'mız var ve her iki kıç halatı da yerleştirmiş olduğumuzu görebiliyoruz. Şimdi bunu bir düşünelim. Kutunun içinde biraz boşluk var. Tekneyi biraz sola ya da sağa hareket ettirmek istiyoruz. Bunun gaz ve dümen kullanımıyla birlikte halat çalışmasıyla çok kolay bir şekilde yapılabileceğini göreceksiniz. Birazdan bir video izleyeceğiz ve sonrasında simülatörümüzü başlatacağım. Avantajı, tekneyi öyle bir şekilde konumlandırabiliyoruz ki tonoz halatları çapariz risklerinden başarılı bir şekilde kaçınabiliyoruz. Böylece pontondan ayrılırken stresten uzak bir şekilde halatları çözebilirsiniz. Şimdi her şeyin nasıl çalıştığını görelim. Simülatörde gaz kolu kırmızı ok ile işaretlenmiştir ve her iki kıç halatını da yerleştirdiğimizi görebiliyoruz. Her iki kıç halatının parlak sarı renkte olduğunu görebilirsiniz. Şimdi iskeleye doğru dümen kıralım. Teknemizi iskele yönünde paralel olarak hareket ettirmek istiyoruz. Bunu yapmak için sancak kıç halatını gevşetiyoruz. Ancak halatı tamamen bırakmıyoruz. Bu çok önemli çünkü bu halatlara daha sonra, yani yedek olarak veya dönüşü durdurmak için ihtiyacımız olacak. Teknenin zaten iskeleye yöneldiğini görebiliyoruz. Dönüşü durdurmak istersek gazla geri gitmiyoruz. Sadece sancak halatını gerdiriyoruz ve bu şekilde duruyoruz. Teknenin adeta donduğunu, yerinde sabit kaldığını görebilirsiniz. Şimdi dümen kullanarak biraz iskeleye veya sancak yönüne dümen kırabilir ve pruvanızı ön tarafta hizalayabilirsiniz. Çoğu zaman pruvayı biraz rüzgara karşı tutmak istersiniz. Şimdi aynı işlemi diğer yönde yapacağız. Tekneyi bu tarafa yerleştirmek istiyoruz. Bu durumda yükteki halatımız sancak halatı olacak ve iskele kıç halatını gevşetiyoruz. İskele halatı gevşetildiğinde teknenin şimdi sancak yönüne paralel olarak kaydığını görebilirsiniz. Pruva biraz ortaya geldiğinde dümen düzeltilir. Hatta biraz karşı dümen yapılabilir. Bu kıçı da ortaya getirir. Gerçekten oldukça iyi bir paralel kayma elde ediyoruz. Bu stabilizasyon manevrasında kullandığımız temel teknik için Temel bir gerekliliktir. Şimdi aynı durumu rüzgar altında inceleyelim ve göreceksiniz ki önceki durumdan çok da farklı değil. Yani durum aynı. Şimdi kıç halatlarına doğru bir itme yapacağız ve ardından yaklaşık 16 knot hızında bir rüzgar ayarlayacağız. Bu oldukça kuvvetli bir rüzgar, 16 knot rüzgar ve pruvanın şimdiden rüzgar altına doğru yöneldiğini görebiliyoruz. Şimdi daha fazla gaz vereceğiz. Burada yeşil okla dümen palasına olan akışı görebilirsiniz. Kıç burada sancak yönüne gitmek istiyor. Rüzgar altındaki kıç halatı önemlidir. Bu bizim yedek halatımızdır. Halat gevşetilir ancak tamamen bırakılmaz. Eskiden yanlış bir şekilde rüzgar altı halatını gevşetip ardından tekneyi rüzgar üstü halatı gaz ve dümenle sabitlemeyi öğrenmiştik. Ancak biz bunu iki halatla yapıyoruz. Gaz ile hiç müdahalede bulunmuyoruz. İşte bu kritik bir fark. Rüzgar altı halatıyla dönüşü durduruyoruz. Gaz olduğu gibi kalıyor. İşte bu büyük bir avantaj. Eskiden yanlış bir şekilde rüzgar altı halatını gevşetip ardından tekneyi rüzgar üstü halatı gaz ve dümenle sabitlemeyi öğrenmiştik. Ancak biz bunu iki halatla yapıyoruz. Gaz ile hiç müdahalede bulunmuyoruz. İşte bu kritik bir fark. Rüzgar altı halatıyla dönüşü durduruyoruz. Gaz olduğu gibi kalıyor. İşte bu büyük bir avantaj. Tekne yine sabitlenmiş durumda. 16 knot hızında bir rüzgarda. Bu çok büyük bir avantajdır. Şimdi dümeni biraz iskeleye ya da sancağa kırarsak pruvayı rüzgara karşı biraz önde tutabiliriz. Bu durumda en iyi şey elbette pruvayı biraz rüzgara karşı konumlandırmaktır. Şimdi rüzgarı sıfıra düşürüyoruz ve görebilirsiniz ki gazla hiçbir şey yapmam gerekmiyor. Gemi aynı ayarlarla sıfır rüzgarda bile sabit kalıyor. İşte bu belirleyici avantajdır. Eğer 20 ya da 16 knotlık bir ani rüzgar eserse gemi yine de pozisyonunu koruyacaktır. Bu ilk manevraya başlamadan önce kutu içinde çok daha az stres yaşadığımız ve halatları kontrollü bir şekilde çözebildiğimiz anlamına geliyor. Şimdi rüzgar altı halatını bıraktığımız bir videoya bakacağız. Bunun bir hata olduğunu fark edeceksiniz. Tam olarak bir hata değil belki, ancak rüzgar altı halatının orada olması daha iyi olurdu. İşte burada rüzgar altı halatımız var. Bu halat burada içeri çekiliyor. Ve bu yönden gelen bir poyraz rüzgarımız var. Bu yaklaşık 15 ila 20 knot hızında kuvvetli bir rüzgar güçlü sağanaklarla birlikte gelir. Şimdi sadece rüzgar üstü halatı ve gaz ile çalıştığımızı görebiliyoruz. Peki ne fark ediyoruz? Tekne rüzgar üstüne doğru yöneliyor. Burada kaptan fazla gaz verdi ve tekne şimdi rüzgar üstüne doğru hızlanarak diğer tekneye çarpıyor. Burada bağlama halatı, burada çok silik bir şekilde görebilirsiniz. Pervaneye takılma riski var. Önlem olarak bağlama halatını dışarıda tuttuk. Şimdi videoyu tekrar durduruyorum. Bu durum eğer rüzgar altı halatı yedek olarak dışarıda olsaydı yaşanmazdı.
Bu, eğer rüzgar altı halatıyla fazla gaz verseydik, hiçbir şey olmayacağı anlamına geliyor. Tekne sabit kalırdı. Birkaç metre ilerlediğimizde önde tonoz halatını geçtiğimizi görebilirsiniz. Gazı kısa bir süre arttırdık, teknenin kıç döndü ve palamar halatına geçtik. Özetle gördüğünüz üzere iki kıç halatı kullanırsanız burada hatta çift palanız olsa bile belirleyici avantajlara sahip olursunuz. Çift dümenleri diğer videolarda inceleyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere.